Günaydın, bugün on sekiz Temmuz Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed tarafından hazırlanan Bej Kitap raporuna göre belirsizlikler nedeniyle Amerika ekonomisinde büyümede önümüzdeki altı ayda yavaşlama bekleniyor. Amerika endekslerinde dün karışık kapanışlar yaşandı. Geleneksel sektörlerdeki alışlarla Dow endeksi yeni rekor seviyeleri test ederken, Biden yönetiminin Çin'e çip satışına ilişkin yeni kısıtlamalar getireceğine ilişkin haberlerin teknoloji hisselerinde neden olduğu satışlarla S and P beş yüz ve Nasdaq endeksleri geriledi. Bu sabah yurt dışı borsalarda karışık bir seyir görüyoruz. Japonya'da Haziran ayında dış ticaret dengesi beklentinin aksine fazla verdi, ancak ihracattaki artış beklenenden daha düşük gerçekleşti, ithalattaki artış ise beklentinin altında kaldı. Çin şirketlerine çip satışına ilişkin kısıtlama haberleri, Trump'ın Amerika başkanlık seçimlerini kazanması durumunda Çin'e yönelik gümrük tarifelerini geri getireceğine ilişkin endişeler Asya borsalarını olumsuz etkiliyor. Amerika endekslerinde güne başlarken hafif alışlar etkili, Avrupa borsalarının güne dünkü kapanış seviyelerine yakın yatay başlangıç yapması bekleniyor. Küresel tarafta bugün Avrupa Merkez Bankası toplantısı ve sonrasında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın basın toplantısı önemli olacak. Haziran toplantısında gösterge faizde yirmi beş baz puanlık indirime giden Avrupa Merkez Bankası'nın bugünkü toplantıda faizi sabit tutması bekleniyor. Piyasalarda Avrupa Merkez Bankası'dan yeni bir faiz indirimi Eylül'de fiyatlanıyor. Bu yöndeki beklentileri güçlendirecek açıklamalara Avrupa borsalarının tepkisinin olumlu olmasını bekleriz. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları açıklanacak, ayrıca Netflix'in ikinci çeyrek sonuçları gelecek. İçeride bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşlarından Moody's'in Cuma akşamki Türkiye değerlendirmesi bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise dün rekor seviyelerden gelen realizasyon amaçlı satışlar etkili oldu. Gün içinde dün on bir bin kırk beş seviyesine kadar gerileyen BIST yüz endeksi günü eksi yüzde sıfır nokta sıfır beş değer kaybıyla on bir bin yüz otuz dört seviyesinde tamamladı. Teknik olarak bakıldığında yükseliş trendi ara düzeltmelerle sürüyor. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Endekste kısa vadeli teknik hedef olarak Amerika doları bazında üç yüz elli dolar, Türk lirası bazlı on bir bin altı yüz seviyelerini izlemeye devam ediyoruz. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bir bin iki yüz elli ve on bir bin dört yüz seviyelerine bakılabilir. Ara destek noktaları olarak on bir bin kırk beş ve on bin dokuz yüz altmış seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, Doğan Holding, Enka İnşaat, Ereğli Demirçelik, Garanti Bankası, İş Bankası C, Koç Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Vestel Elektronik, Vakıfbank hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.